Ben Profesör Doktor Zekai Özdemir, Haliç Üniversitesi İşletme Fakültesi İşletme Bölüm Başkanı. İşletme dünyası her geçen gün daha karmaşık ve rekabetçi bir hale geliyor. Küreselleşme, teknolojik ilerlemeler ve değişen pazar dinamikleri işletme profesyonellerine yeni beceriler ve bilgiler kazandırmayı zorunlu kılıyor. Haliç Üniversitesi yüksek lisans ve doktora programlarıyla sizi bu dinamik dünyada öne çıkacak liderler olmaya davet ediyor. Haliç Üniversitesi köklü akademik geçmişi ve uluslararası akreditasyonlarıyla işletme alanında en üst düzeyde eğitim sunmaktadır. Programlarımız güncel iş dünyası gereksinimlerine uygun olarak tasarlanmış olup öğrencilere teorik bilgi ve pratik deneyimi harmanlayarak sunmaktadır. Gelişen iş trendlerini ve en iyi uygulamaları inceleyerek öğrencilerimizi küresel iş ortamına hazırlıyoruz. Öğrencilerimiz gerçek dünya örnekleri ve vaka çalışmalarıyla işletme becerilerini geliştirme fırsatına sahip oluyorlar. Bunu bir metaforla anlatmak istersek diyoruz ki gecenin karanlığını ay, işletme cehaletinin aydınlığını ise Haliç Üniversitesi İşletme, yüksek lisans ve doktora programlarıyla ancak olur. Takım çalışması, liderlik, analitik düşünme ve problem çözme yetenekleri eğitim sürecinin tam merkezindedir. Haliç Üniversitesi sadece bir akademik kurum değil, aynı zamanda sizi başarıya taşıyacak bir deneyim alanıdır. Akademik kadromuz alanında uzman ve sektördeki en iyi uygulamalara hakim hocalardan oluşmaktadır. Her bir öğrencimize bireysel destek sunarak kariyer hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı oluyoruz. Bu mentorluk süreci sizleri iş dünyasında öne çıkaracak bilgi ve deneyimle donatıyor. İşletme yüksek lisans ve doktora programlarımızdan mezun olan öğrencilerimiz yalnızca yerel değil, aynı zamanda uluslararası düzeyde de aranan profesyoneller haline gelmektedir. Mezunlarımız farklı sektörlerde liderlik pozisyonlarına gelerek iş dünyasında fark yaratmaktadırlar. Haliç Üniversitesi mezunları bilgi ve becerileri ile her zaman bir adım önde. Küresel iş dünyasında bağlantılar kurmak kariyerinizdeki en önemli faktörlerden biridir. Haliç Üniversitesi uluslararası işbirlikleri ve değişim programları ile size dünya çapında bir ağ kurma fırsatı sunuyor. Böylece kariyerinizdeki fırsatları artırmak için önemli bir adım atmış olacaksınız. Hayallerinizin peşinden koşmak ve işletme dünyasında iz bırakmak için doğru yerdesiniz. Haliç Üniversitesi sizi geleceğin işletme lideri olmaya davet ediyor. Bu yolculuğa birlikte çıkalım. İşletme, yüksek lisans ve doktora programımızda yer alarak kariyerinizi bir üst seviyeye taşıyın. Şimdi adım atmanın tam zamanı.